Herkese merhaba, ben Emrah Vural. Bugün sizlere Covid-19 aşısı için randevu nasıl alınır ve randevu almak için sisteme nasıl üye olunur bunları göstereceğim. Öncelikle randevu almak için üye olmanız lazım. Üye ol butonuna basarak burada kimlik numaranızı, adınız, soyadınız, cinsiyet ve doğum tarihinizi belirtmeniz lazım. Evet, gördüğünüz üzere öncelikle yabancıysanız yabancı kimlik numaranızı buraya yazacaksınız. Daha sonra adınız, soyadınızı yazacaksınız ve buradan cinsiyetinizi ve doğum yılınızı seçmeniz lazım. Evet. Cinsiyeti seçtikten sonra okudum kabul ediyorumu tıklayarak devam ediyoruz. Evet, burada cep telefon numaranızı yazacaksınız. Kendinize ait veya akrabanıza, yakınınıza ait bir numara olabilir. Tekrardan bir numara, mail yazıyorsunuz. Maili kopyalayıp tekrar aşağı kısmına yazarak devam ediyorsunuz. Burada mutlaka parolayı küçük harf ve büyük harf uyumuna göre seçmeniz lazım. Örnek veriyorum 27.1992 küçük e ile başlayıp devamında büyük E ile başlayıp devamında küçük E ile bitirmek ya da farklı farklı türde şifre yazabilirsiniz. Evet, burada aynı şekilde şifreyi yeniliyoruz. Aynı şifreyi tekrar yazmamız gerekiyor. Aynı olduğunu teyit ederek devam ediyoruz. Burada bize güvenlik sorusu sormamızı istiyor. Kişisel güvenlik sorusu. Yani ilkokulunuzda en sevdiğiniz öğretmeninizin adı nedir gibisinden. Burada istediğiniz kendinize özel bir soru da yazabilirsiniz. Altına da cevabını yazabilirsiniz. Bunu yazmadan muhtemelen sistem bizi devam ettirmeyecek. Burada bir fotoğraf seçin. Fark etmez hangisi olduğu. Deneyelim bakalım. Evet. Burayı bir bir diye geçelim. Bitti diyelim. Güzel. Şimdi kayıt olduk. Şu an MHRS randevu sistemine kayıt olduk. Şimdi hemen buradaki TC kimlik numarası silerek kendimizinkini yazalım ve şifremizin belirlediğimiz şifreyi yazalım buraya.
Daha sonra sisteme girelim. Sisteme girdikten sonra sistem bize randevu alıp alamayacağımızı gösterecek. Eğer hakkımız varsa bize bir randevu tarihi belirleyecektir. Yoksa zaten beklememiz gerekecek. Evet, burada sistem mutlaka telefon numaranızı ve e-mail numaranızı doğrulamanızı ister. Bunu yapmak için hemen burada onay kodu gönder kısmına basarak mail adresimize onay kodunu gönderiyoruz. Biraz bekletebilir onay kodu için. Bu arada randevu sisteminde hastaneye gitmeden önce farklı türlerde de randevu alabilirsiniz. Örnek veriyorum, onkoloji veyahut da kulak burun boğaz gibi ya da aile hekiminize de randevu alabilirsiniz. Evet, şifre doğrulama kodunu yazdık. Devam ediyoruz ama tekrardan bize telefon numarası ile doğrulama talebinde bulundu. Evet, buradan onay kodunu gönderiyoruz ve telefona gelecek doğrulama kodunu buraya yazıyoruz. Tamam dediğimizde evet, ana sayfaya dön diyerek burada aşı randevusu al butonu var gördüğünüz gibi koyu gri renkte. Buraya bastığımız zaman bizim aşı alma randevu hakkımız var mı yok mu burada gösterecek. Yeni kayıt olduğumuz için tabii bir anda çıkmıyor. Biraz bekletebilir. Bilginiz olsun. Deneyelim, çıkalım, tekrardan deneyelim. Evet, karşımıza saygıdeğer vatandaşımız şu an aşı hakkınız bulunmamaktadır diye uyarı aldık. Bununla alakalı mesaj göndererek sorgulama yapabilirsiniz diye bilgi verdi. Evet, size aktaracaklarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi nasıl kayıt olduğunu ve nasıl randevu alacağınızı ya da hakkınız var mı yok mu onu nasıl göreceğinizi kısaca anlatmış olduk. Umarım Türk ve yabancı vatandaşlara bir nebze de olsa bilgi konusunda yardımcı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.